Arka Sokaklar dizisinin yeni bölümünde bizleri neler bekliyor? Öncelikle Ali'nin bir an önce toparlanıp yeniden ayağa kalkmasını, hem işine hem de ailesine kavuşmasını gönülden istiyorsanız, ayrıca Cevher'in kesinlikle ölmemesini ama tüm senaryonun da onun üzerine kurulup boğucu bir hale gelmemesini diliyorsanız, Arka Sokaklar'ın en az 20 sezon daha devam etmesini, asla final olmamasını isteyenlerden biriyseniz, hemen aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Dizide en çok sevdiğiniz oyuncuların isimlerini yorumlara yazarsanız, inanın bizi çok mutlu edersiniz. Yeni bölümde Cevher'in ölüm anını merakla, adeta nefesini tutarak bekleyen büyük bir izleyici kitlesi bulunuyor. Fakat yine bir kez daha hayal kırıklığı kapıda olabilir. Karanlık bir gece şehrin üzerine çökerken gerilim her sahnede biraz daha artacak. Mesut, Cevher'i gerçekten bitirecek mi? Cevher'in yolculuğu ölümle mi son bulacak? Karakter tamamen diziden çekilecek mi? Ali ekibe geri dönebilecek mi ve eski gücüne tam olarak ne zaman kavuşacak? Ali, Pınar kavuşması bu kez gerçekten olacak mı? Kadroya kimler katılacak? Kimler veda edecek? Sezon sonunda kapanış ihtimali daha mı belirgin hale gelecek? Tüm bu sorular buz gibi bir gerilimle sahnelere kazınacak. Duygusal ön izlemede Ali'nin eline bırakılan Zeyno'nun mektubu, geçmişteki kırık anıları, acıların gölgesini ve geleceğe uzanan umut ışığını aynı satırlarda buluşturacak. Ali o satırları okurken boğazı düğümlenecek. Yıllardır içinde taşıdığı baba özlemi, yapamadığı konuşmalar, söyleyemediği cümleler bir anda duygusal bir sel gibi üzerine çökecek. Yanımda baba diyemiyorlardı. Annem bizi sevdi. Seni unuttuğumu sandım ama aslında aklımdan hiç çıkmamışsın gibi cümleler Ali'nin ruhunda derin, yakıcı izler bırakacak. Bu duygusal kırılmanın hemen ardından Ali ailesine kavuşmak için attığı adımları daha da hızlandıracak. Onu hem şaşırtacak hem umutlandıracak güzel karşılaşmalar yaşanacak. Ama aynı zamanda merakta bırakan, izleyiciyi diken üstünde tutan tuzaklar da peş peşe ortaya çıkacak. Sahneler bir yandan içimizi ısıtacak, diğer yandan da soğuk bir hava gibi ürpertecek. Tunç'un aldığı kurşun yarasından sonra hastanede uzun bir tedavi süreci başlayacak. Doktorların verdiği net raporlar ise eskisi gibi yürüyemeyeceği gerçeğini kalın, acı bir çizgiyle ortaya koyacak. Bu haberi Mesut Boğuk zor çıkan bir sesle ekibe bildirdiğinde Odanın içinde tarif edilmesi zor bir sessizlik çökecek. Ali toparlanana kadar polis evine çekilecek. Duvarların arasında kendi yalnızlığıyla yüzleşecek. Çocuklarına kavuşmayı hayatının en büyük hedefi haline getirecek. Geceleri onların yüzünü düşünerek o yüzlere kavuşma isteğiyle ayakta kalacak. Dışarıda ise bambaşka bir karanlık güç dolaşıyor olacak. Psikopat ruhlu seri katil Kartal, emniyeti peşine takarak intikam takıntısını kanlı bir oyuna çevirecek. Geçtiği her sokakta, bıraktığı her işarette gerilim tırmanacak. Korku çizgisi şehrin üzerine keskin bir bıçak gibi inecek. Yeraltının eski kurdu Adem A. Cevher'le uyuşturucu rotasında ortaklığa yönelerek pazar alanını büyütmek için plan üstüne plan yapacak. Cevher dosyasının kapanmaması ise şüphelerin Ali'ye çevrilmesine yol açacak. Karakolun koridorlarında onu düşürmenin başka bir yolu var diyen fısıltılar yankılanacak. Bölüm bir tarafta acı dolu sahnelerle izleyiciyi sarsarken, diğer tarafta umut dolu anlarla kalpleri ısıtacak. Mesut'un taşıdığı ağır yük izleyicinin içini burkarken, Ali'nin ailesiyle ilk kez yüz yüze geldiği buluşma sahnesi kalplere dokunacak. Tüm akışı güçlü bir duygu seliyle damgalayacak. Ali'nin yeniden hayata tutunmasıyla kopuk anlar yeniden birleşecek. İlk başlarda kötü görünen tablo ilerleyen bölümlerde toparlanmaya başlayacak ve Ali, Pınar kavuşur mu sorusu ekranın merkezine yerleşecek. Haftalar ilerledikçe Pınar ile Yağız'ın boşanma süreci tamamlanacak. Bağlar tamamen kopacak. Ali ekibe geri döndükten sonra Ali, Pınar evliliği yeniden kurulacak. Yılbaşı arasından sonra gelecek büyük düğün sahnesi İzleyiciyi hem duygulandıracak hem sevindirecek. Ali bu düğünle birlikte tamamen eski haline dönecek. Hem ekibe resmen yazılacak hem de Pınar ile evlilikleri yeni bir umutla tazelenecek. Bu soğuk, hatta en sert soru ise Mesut'un Cevher'i öldürüp öldürmeyeceği olacak. Yeni bölümde çok ağır bir olay patlayacak. Büyük ihtimalle ya Ali ya da Mesut vurulacak. Cevher köşeye sıkışınca sınır tanımayan bir saldırıya kalkışacak ve iki isimden birinin bedenine bir kurşun saplanacak. Hangisi olacağı ise son ana kadar tam bir muamma olacak. Mesut, Cevher'i çemberin içine alacak, tam yakaladım derken Cevher yine bir kaçış yolu bulacak. Sonraki bölümlerde saldırılarını daha da artıracak ve ekip için daha karanlık geceler başlayacak. Ali eski gücüne dönmek için mücadele ederken Cevher'in hamleleri her şeyi çıkmaza sokacak. Fakat ekip Ali'ye tam destek olup birlikte hareket ettiğinde güzel gelişmeler filizlenecek. Yine de Cevher'in yön vert.